Evet, 8 Mart'tan dolayı bugün kadın övüyoruz arkadaşlar. Kadınların erkeklere göre sadece cinsiyetlerinden dolayı ama kadın oldukları için erkeklere göre ne üstünlükleri vardır? Erkeklere göre üstünlükleri. Yani kadınlar olmasa negatif olarak ne olur? Ben birkaç tane şey sayacağım. Ben aklıma gelen şeyleri söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Genelde mesela bu aslında çok şey söyleyebilirsin de hepsi tartışmalıdır. Mesela kadınlar daha yemek konusunda daha iyidir dersin ama mesela çok iyi yemek yapan erkekler de var. Kadınlar sanat konusunda çok iyidir dersin ama çok iyi, çok iyi sanatçılık yapan erkekler de var. Ben o yüzden ben ve eşim ile aramdaki farklılıklardan bahsedeceğim. Birincisi, kadınların sanata yatkınlığının sebebi ellerinin çok böyle ufak olduğu için nanoteknoloji gibi, 3D printer gibi çalışması. Çok ince detayları çok iyi yapabiliyorlar. O yüzden işte çizim gibi, tığ işi gibi işleri çok daha iyi yapabiliyorlar. Ben baktığım zaman yani algılayamıyorum bile. Çoğunu göremiyorum bile hatta. Bana nanoteknoloji gibi geliyor. Tabii daha böyle ince iş mesela şey gibi, lehim gibi, çok ince iş lehim gibi şeyleri bile ben eşime bırakıyorum. Ben böyle daha böyle kaba lehimleri yapabiliyorum yani. Çok nokta atışı lehimlerde bile kadınlar daha elleri yatkın yani. Hem küçük olduğu için hem de mesela titremiyor ya, çok nokta atışı hani 3D yazıcı gibi kullanabiliyor. Kadınlar gerçekten buna yatkın mesela çok. İkincisi, bir kadın psikolog bunu söylemişti, söylüyordu, yabancı. Beyinlerinin çalışma farkı. Erkekler büyük bir projeyi parçalayarak düşünür. Önce 1, sonra 2, sonra 3, sonra 4 diye. Kadınlar her şeyi aynı anda düşünür. İkisinin de tabii artısı eksisi var. Ama mesela ben çekime gideceğim zaman ya da işte çekime gideceğiz, oradan şuraya gideceğiz, oradan buraya gideceğiz. Eşim sonuna kadar hepsini düşünür. Sonra işte mesela en son der ki şu makyajı veya şu çekimi yaptıktan sonra elleriniz kirlenecek, ıslak mendil alalım. Ondan sonra tam şu saatte acıkacaksınız, şuradan börek alalım. Ve onları düşünemem bile. Yani bir şeyi başından sonuna kadar düşünmeyi, başından sonuna kadar planlamayı çok iyi biliyorlar. Üçüncüsü, bu hep böyledir demiyorum ama bence olması gereken bu. Bir ilişkide ayakları yere basan kişinin kadın olması genelde. Bence doğru olan da bu. Tam tersi olduğu zaman biraz sugar daddy'liğe giriyor. Hepsi böyledir tabii ki, öyle bir iddiam yok. Hepsi böyledir diyerek bir iddiam yok tabii de. Ben kesinlikle mesela öyle bir ilişki istemem. Yani ayakları yere basan ben olayım. Diğer böyle uçan kişi kadın tarafı olsun, kesinlikle istemezdim. Çünkü ben kendim uçuyorum yani. Birisine öyle şeylik yapmak istemezdim yani. Uçan kişi benim, ayakları yere basan kişi kadın tarafı olmalı. En azından benim ilişkimde. Beni durdurmalı çünkü. Beni durdurmalı, yakalayıp yere indirmeli yani. Bazen gerçekten çok uçuyorum yani. Maceracılık konusunda, işte keşifçilik konusunda. Benim için de önemli bir şey. Bunları da yapmam lazım yani. Çünkü risk olmadan kazanç olmaz diyoruz ya, ama riskin de bokunu çıkartmamak lazım işte. Riskin de bokunu çıkartmamak lazım. O yüzden ayakları yere basan kişinin Her zaman için güvenebileceğin kişinin, her zaman için sözüne güvenebileceğin kişinin kadın taraf olması lazım. Bizde mesela ben çok basit şeyleri düşünemiyorum. Çok basit şeyler, çok gözümün önünde olan şeyleri düşünemiyorum. Gerçekten kadının bakış açısı farklı bir bakış açısı oluyor. Bunu söyledi mesela, bir şeyi söylediği zaman diyorum ben nasıl düşünemedim bunu ya. Diyorum ya, yani sanırım benden kaynaklanan bir şey. Hep 3 hamle sonrasını, 3 hamle sonrasını görüyorum. Ama önümdeki şey bir hamle sonrasını görmüyorum. O çok önemli. Hatta şeyde bile <laughs> satranç oynarken bile ben öyle çok taş kaptırdım biliyor musunuz? 3 hamle sonrasını hesaplamaya çalışıyorum. Ondan sonra bir bakıyorum fark etmeden filin yiyeceği yere koymuşum falan taşı. Dexter bir erkeği erkek yapan arkasındaki kadın dedi, kadınlar demiş. Mine Bekir size annelik edecek kadın lazım o zaman. Aa, nereden bildin? <laughs> Nereden bildin? Şeyleri söyleyelim mi? Mesela esneklik vesaire, denge. O yüzden mesela jimnastikte kadınlar için denge var. Erkekler için kulplu beygir var, kadınlar için denge var. Neden bilmiyorum, onların denge konusunda da daha iyiler. Esneklik konusunda zaten daha iyiler. Denge konusunda da daha iyiler ama. O denge şeyinde ben yürüyemem büyük ihtimalle. Ninja olmam lazım. Yani herkesin evinde sistemi gerçekten farklı. Yani öyle bir zorunluluk yok. Hani şey tamam, kadın çalışmaz diye bir zorunluluk zaten yok. Onu biliyoruz. Ama kadın illaki çalışmalıdır. Eğer ki çalışmıyorsa işte modern hayata terstir diye bir zorunluluk da yok. Eşim üretmek istiyor. Üretmeyi seviyor, üretmek istiyor. Ben de ona üretebilmesi için yardımcı oluyorum mümkün olduğu kadar ve onunla da şeyden satıyoruz zaten. Efeaydal.com/market sitemizden zaten satıyoruz. Hatta şey bile aldık ona. İşe de yarıyor bayağı. Vergi dairesinden esnaf neydi? Esnaf muafiyet belgesi. Mesela ondan aldık. Daha yeni yenilettik hatta. O da bayağı işe yarıyor. En azından kendi masraflarını çıkartıyor abi. Şeyi düşünüyorum yani kesinlikle tamam annem de iyi davranırdı ama çok daha fazla şımartıyor beni. Yani kalktığım anda, yataktan kalktığım anda ve çok geç kalkıyorum. Kalktığım anda mesela kahvaltı direkt hazır. Eve geldiğim anda yemek direkt hazır. Ve yemekler mesela üst düzey. Yani sanatçı biriyle evli olmanın faydaları. Yemekler her zaman için üst düzey yani. Her zaman için sanat eseri. Bilmiyorum o beni nasıl görüyor. Gerçekten mesela bazen işte ailesini ziyarete falan gittiği zaman bir ay falan evde çok hızlı bir şekilde dağılıyorum. Çok hızlı bir hafta sonra böyle her yerde bulaşık, her yer dağınık. Hiçbir şeye vaktim olmuyor çünkü. Bulaşığı böyle çok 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 zorunlu olduğumuzda veya işte bulaşığı yıkıyorum, tekrar yemek yapmam gerekiyor. Hiç iş yapamıyorum bu esnada. Yalnız yaşamak o yüzden çok artık zor gelir bana büyük ihtimalle. Yalnız yaşadığın zaman çünkü gerçekten birçok işi yapamıyorsun. Kalıyor yani. Amigurumi işte, aynen amigurumi. Genelde biz şeyde satıyoruz. Sevgililer günü. Ondan sonra şey, yeni yıl vesaire o zamanlarda satıyoruz. Zaten kanala destek olmak için alıyor arkadaşlar falan bazen. Bazen hediye olsun diye alıyorlar. Ortak yapıyoruz, yemek de dahil her şeyi. O gün kim müsaitse o yemek yapıyor.
Demiş. Kesinlikle bizde de öyle. Mesela bak benim eski ailemde yani mutfağa erkek girmez gibi bir şey. Tamam bak, erkeğin ve kadının rolleri olmasına da karşı değilim ben. Yani şuna da karşı değilim. Erkek çalışır, kadın ev hanımlığı yapar. Buna da karşı değilim. Ama bu rollerin keskin olmaması lazım. Çünkü mesela erkek geldi eve, yapacak bir iş yok. Eğer erkek yemek yapmaktan anlıyorsa biraz, ki ben anlıyorum baya, onun yardım etmesi çok işleri çok daha randımanını arttırmaz mı? Mesela kısır yaptım ben dün. Dün akşam bayağı onunla uğraştım, kısır yaptım abi. Canım kısır istemişti. Dün yedim, bugün yedim, yarın yemeye devam edeceğiz yani. Özellikle Türk yemeklerini falan ben mesela yapıyorum. Çok sevdiğim bir şey varsa. Sonrasında mesela tabii kaldırmak için yardım ediyorum. Sofrayı temizlemek için. Ya bazı durumlarda şey varmış yani. Mesela hiçbir şey yapmıyor kocası. Bizim evde nasıl da hatırlamıyorum. Ben eskiden, ben küçüklüğümde yani hiçbir şey yapmıyormuş. Mesela Nescafe bile yapmıyor. Kalkıp Nescafe bile yapmıyor mesela. Kalkıp çay bile yapmıyor. Yani ben kendi çayımı kahvemi mesela kendim yapıyorum. Birçok aile ona bile şaşıran var yani. Kendi çayını, Nescafe'ni kendin mi yapıyorsun diye. Neyse ki biz işte üniversite öğrencisiydik ya. Öğrenci evinde ben kalmadım ama öğrenci evinde yaşayan arkadaşlarla çok kaldım. Kendi başımızın çaresine bakmayı iyi kötü öğrendik yani. O kadar şeyi öğrenmedik. Mesela kettle'da makarna yapmayı falan öğrenemedik de. Gene mesela onlardan ben makarna yapmayı, pilav yapmayı falan öğrendim arkadaşlar. Şu an zaten internet olduğu için hep tariflere bakıyorum. Özellikle eşim eğer gittiği zaman tatile bir yemek öğreniyorum. Mercimek yapmayı öğrenmiştim mesela en son. Şu an unuttum gerçi gene de. Gece gene canım kısır çekti. Ben kısıra doydum bugün ya. Deli gibi yedim. Dedem anneannemi mutfağa sokmazdı. O nasıl ya? Ben tam tersini çok biliyorum da. Kadınların erkekleri mutfağa sokmamasını biliyorum da. Eski insanlar da öyle. Bizde açık mutfak zaten artık. Mutfağı komple kırdık. Çünkü bir kişi şey olunca, normal oda gibi olunca mutfak zaten bir kişi girebiliyor. İkinci kişi harbiden giremiyor. Biraz da o yüzden kırdık. İki kişi birlikte çalışabilsin diye. Ciddi bir kişi girebiliyordu yani. O kadar küçüktü ki mutfak. Deliymişiz ya. Ulan nasıl sığmışız biz oraya? Nasıl sığmışız anasını satayım. Açık mutfak yaptık geçtik şimdi abi. Hem de büyüdü o da. Bayağı büyüdü. Çok küçüktü ya buranın şeyi. Minicik oda gibiydi yani. Balkonu ekledik, buraya ekledik falan, büyüttük bayağı. Elif ne? Babam bulaşığı 2 saatte yıkıyorum diye elimden alıp yıkar. Garip biri. Bulaşık makinesi niye almamış ki? Dexter. Babam mesela kendi odamda oyun oynarken mutfakta olduğunda bile su getir Ali diyor. Megistas. Yapılan iyilik zorunluluğa dönüşüyor, suistimal dönüyor. Eski ev arkadaşım biliyorum. Adam bir tek uyuyup yemek yiyordu. Kafam attı sonunda. Evet tabii o da önemli. Yani bu roller var ama bu roller demek değil ki o kişi o şeyi yapmak zorunda. Mesela o kişi yemek yapmak zorunda. Bana hala şey garip geliyor mesela. Bugün yemek yapmasak olur mu falan diye. Bana soruyor. Yani öyle bir zorunluluğun yok ki zaten. Ha, gerçi büyük ihtimalle her gün dışarıdan yemek söylesek sıkılırım da. Kendim yapmaya başlarım büyük ihtimalle. <laughs> Çok ilginç ya. Yani gerçekten şeye de onu söyledim ya, Cemre'ye de onu konuşuyorduk. Tablet Reis'le de onu konuşuyorduk. O Tablet Reis'in yaşı tabii ki erken de seni çekip çevirecek bir kadın olması hayatını çok değiştiriyor. Gerçekten hayatını çok değiştiriyor. Çok doğru bir iş yapmışım yani. Çünkü arkadaşlar söyleyip duruyordu, abi sen niye böyle yapıyorsun? Senede bir görüşüyorsunuz, mektup yazıyorsunuz. O zamanlar başka bir şey yok ki. Yani şimdi Instagram'dan cam aç istediğin kadar. Yani görüş, görüntülü görüş. Öyle bir şey yok ki o zaman. Mektup yazıyorsun. Mektup yazıyorsun, mektup gidiyor, mektup geliyor. Yani değer mi? Gençliğini buna harcadığında ciddi ciddi birçok arkadaş şey yapıyor. Yani sonu ne olacak bunun? Yazışacaksın, yazışacaksın, sonu ne olacak? Oldu. Yani olmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. 20 yaşındaydım, 21 yaşındayım, 22 yaşındaydım. İşte mektuplaşıyorduk. Ne olacak bunun sonu yani? Nereye kadar olacak falan. Çünkü yani şu anda çok daha imkanlı bu arada. Değil mi? İnternet teknolojisi çok gelişti. Şu an bu olay çok daha imkanlı. O zaman çok zordu. Taş devri olduğu için çok zordu yani. Ama oldu. Ve hayatımda yaptığım en iyi iş. Ve o zaman da harcadığım gitme gelme her şeyin parası da hayatımda yapmış olduğum en iyi yatırım yani. Bunda her gün farkındayım yani. Umarım benim nişanlım da böyle düşünüyordur. Benim için en iyi yatırım. <laughs> Biz gerçekten para harcadık baya. Çünkü oturma izni para, her şey para yani. Ama tabii mesela diğer normal evlenen insanlar düğüne harcıyor. Düğüne, ondan sonra şeye, balayına falan harcıyorlar. Ya ben dedim bunları harcayamayız. Yani arkadaşlar şöyle, gerçekten elimizdeki şeylerin değerini bilen, kıymetini bilen, yokluğunu bilen insanlar gerçekten başka oluyor. Erken mesela çalışan, erken sorumluluk sahibi olan insanlar gerçekten başka oluyor. Yokluğun ne olduğunu bilen insanlar gerçekten başka oluyor. Çıkıp da mesela işte bana bir tek taş yüzük alma. Çünkü o şeyde görmüş. Arkadaşların hava atma mesela şeyinde. Mesela başkası olsa böyle diyebilirdi. İnsanların var çünkü böyle takıntıları. Bana işte bir tane tek taş yüzük almadın. İşte o büyük ihtimal kendi arkadaşlarına hava atacaktı. Çünkü o, mesela o kızın elinde her şey var diyelim. Her şey var zaten. O yüzden bu tür hava atma olayları kafasına takıyor. Olaylarını kafasına takıyor yani. Bu tür kişiler sıkıntı oluyor işte. Bana gelmez. Bu tür kişiler bana gelmez abi. Gelmiyor da. Genç yaştan itibaren sorumluluk sahibi olmuş, çalışmış, bu tür şeylerin zorluğunu bilen, herhangi bir şey, kasiyerlik yapmış, garsonluk yapmış, baristalık yapmış, sorumluluk almanın zorluğunu bilen, take for granted derler ya Amerikalılar. Yani bu tür şeylerin, maddiyatla alınabilecek şeylerin böyle havadan gelmediğini bilen, zorluğunu bilen kişiler. Onlar tam olarak işte evlenecek insanlar. Erkek de öyle, kadın da öyle. Yani erkek de olsanız, kadın da olsanız. Onlar tam evlenecek insanlar. O durumda ben olmuyorum evlenecek <laughs> insan.
Evet. Ve olmuyorum. Kıymet bilmek de önemli. Sen eşinin bunları yapmadığını görüyorsun. Bu da çok önemli demiş. Evet. Yani ikisi de işte. Sen de hayatında karşılaştırma şansın olmuş. Onun da hayatında karşılaştırma şansı olmuş başkalarıyla. O yüzden insanlar yani birbirinizin kıymetini biliyorsunuz yani. Hani karşınızdaki insanın değerinin standart olmadığını biliyorsunuz.